Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir konuda hakkında değinmeye çalışacağım. Kombilerde ısı muhafaza süresi nedir? Ne işe yarıyor? Bu sorun şu şekilde ortaya çıkar. Musluktan sıcak suyu kullandınız. Normalde bir dakika içerisinde kombinin petek sistemine geçiş yapması lazım. Ama bu çok uzun sürüyorsa, 3-5-10 dakika sonra petek sistemi devreye giriyorsa burada bir sorun var. Normali bir dakikadır. Bunun ayarını nasıl yapacağız? Şayet sizde bu sorun varsa bu sorundan nasıl kurtulabilirsiniz? Ona değinmeye çalışacağım. Tabi bu arızanın çözümü kombinin marka ve modeline göre değişebiliyor ama mantık aynıdır. Evet bak, sıcak su musluğunu açar açmaz şimdi kombi musluk devreye girdi. Alev ışığı yandı. Mesela bizim suyumuz kaça ayarlı? 43 dereceye ayarlı. 43 dereceye ısıtıyor arkadaşlar. Bakın şu anda ısıtıyor. Şimdi musluğu kapatacağım. Bir dakika sonra bu devreye girecek. Şimdi musluğu kapattım arkadaşlar. Alev ışığı yanıyor. Birazdan sönecek. Mantık olarak diyebilirsiniz ya ben musluğu kapatır kapatmaz hemen petek sistemi devreye giriyor. Ama bu hemen olmuyor. Kombi ısıyı önce muhafaza ediyor bir süre. Ondan sonra petek sistemine geçiyor. Bakın kapattım, bir dakika boyunca bekliyorum arkadaşlar. Bak şu an alev ışığı yandı. Ondan sonra bir dakika bekliyoruz ki saatinize bakın, bir dakika sonra geçiş yapıyor. Bakın bir dakika geçti, petek sistemine geçti arkadaşlar. Şu anda petek sisteminin eğer derecesi düşükse onu çalıştıracak. Şimdi sizde bu aralık bir dakikadan uzunsa nasıl yapabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle buradan menüye giriyoruz. Şu şekilde. Buradan L1'in içine geliyorum. Enter'lıyorum. Burada L1'in içinden 3F'e gidiyorum. 3F geldim. Evet bakın burada 01 yazmış arkadaşlar. Bakın bunu 30'a kadar da şey yapabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Mesela musluğu kapattığınız zaman yarım saat sonra petekler devreye girsin diyebilirsiniz. Ama tabii bu çok uzun bir süre. Biz onun için normali bunun bir dakikadır zaten. Çünkü hemen kullanmak için. Ama kimi ihtiyaca göre bunu farklı olarak kullanabilir. Mesela ben musluğu kapattıktan sonra 5 dakika sonra petek devreye girsin diyebilir. Yani yere, iş yerine, eve göre değişiklik yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde buradan ayarlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde buradan istediğiniz dakika, her biri bir dakikadır. Ayarladıktan sonra buraya basıyoruz. Bunu kaydediyor. Ondan sonra çıkış yapıyoruz. Evet, bundan sonra ayarladığımız dakika aralığında çeşmeyi kapattıktan sonra petek sistemi devreye girecek. Şayet sizde bunda uzunsa değiştirmek istiyorsanız bu şekilde değiştirebilirsiniz. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.